Evet sayın seyirciler, merhabalar. Ben Anastasia. Bugün Karamürsel'deyiz. Karamürsel Belediyesi'ne bağlı Sokak Hayvanları Tedavi, Rehabilitasyon ve Geçici Bakım Merkezi'ndeyiz. Yanında da veteriner hekim Mustafa Bey var. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, sağ olun, hoş bulduk. Bize biraz buradan bahsedebilir misiniz? Yani işlevlerinden, ne zaman açıldı burası, fonksiyonundan?
Tabii ki. 1 Ocak 2020 itibariyle başladı. Aslında şu an hala eksiklerimiz var ama şu an yaklaşık olarak %90 kapasitede çalışıyoruz. Dediğimiz gibi belediyeye bağlı olarak bir birim. Karamürsel'de bulunan Kocaeliler Hayvan Hakları Derneği'nden de bundan destek alıyoruz. Selma Hanım dernek başkanıdır. O da kendisi bize yardım ediyor bu konuda. Şu an bir veteriner hekim, iki personel ve iki tane gönüllüyle hizmet veriyoruz. Toplamda kapasitemizi söyleyeyim. Kapasitemiz yaklaşık 14 köpek, 30 tane kedi. Ama isminden de belli olduğu gibi burası bir geçici bakım evi bildiğiniz gibi. 5199'a göre zaten hiçbir hayvanı uzun süre tutamıyoruz. Yani artık insanlarımızın bildiği gibi bir bakım evi var, barınak yok. Ne yazık ki öyle bir şey var. İnsanlar arasında inanış veya işte bir söylem. Hani toplayın, hepsini buraya getirin. Ama şu anki kanun ne yazık ki buna müsaade etmiyor. O yüzden adı geçici bakım evi. Nedir fonksiyon? Dışarıda hayatını devam ettiremeyecek, idame ettiremeyecek olan hayvanların, ki görmüş olduğunuz gibi zaten burada var, bakımını yapmak, tedavisini yapmak, dışarıda ve doğada yaşayacağını kanaat getirildiği zaman kısırlaştırılmasını ve aşılamasını yapılıp tekrar bulunduğu ortama geri bırakılması. Tabii ki arada istisnalar var. Ne gibi istisnalar var? Mesela ısırılma vakaları, bakımı kanunlarca, yani Tarım ve Orman Bakanlığı'nca yasaklanmış olan ırklar var. Bu ırkların ne yazık ki sokakta durmamaları gerekiyor. İşte pitbull gibi, dogo gibi, mastiff gibi bunların durmaması gerekiyor. Ne yazık ki bunları da alıyoruz ki şu an kafeslerimizde mevcut. Biraz sonra gezeriz, bakarız. Bunlar ne yazık ki sürekli olarak rehabilite ediliyor ve sahiplenme olayı yok. Onlar sürekli buradalar. Faaliyet olarak genelde şöyle, belediyenin ve büyükşehirin 153 hattına bağlı olarak çalışıyor. İhbar geldiği anda ki vatandaşlarımız bu konuda gayet duyarlılar.
Hasta, yaralı veya işte diğer herhangi bir vukuat olduğu anda bunlarla ilgili aranılıyor. Aracımız zaten görüyorsunuz. Aracımız da var bu konuyla ilgili olarak. Araçta gelip alınıyor. Burada bakımı, tedavisi yapılıyor. Zaten karantina bölümümüz var, ameliyathane bölümümüz var, revir bölümümüz var. Tedavisi yapılanlar pansiyon bölümüne alınıyor. Orada rehabilite ediliyor. İyileştikten sonra zaten ortamı görüyorsunuz. Burada serbest olarak geziyorlar. Amacımız ilk etapta sahiplendirmek. Ki tahmin ediyorum herhalde Kocaeli'de yavru köpek alan ve kedi alan herhalde tek barınağız şu anda. Bakım evi diyelim, barınak da demeyelim. O yüzden sahiplendirme oranımız gayet yüksek. Şu an tahmin ediyorum Selma Hanım herhalde 20 civarı falan mı aylık? Şu ana kadar 30-35 civarında bir sahiplendirme yapıldı. Bununla ilgili form düzenliyoruz. Amacımız sahiplendirmek. Hani sokakta tabii ki yaşayacaklar. Sonuçta insanlar bunlarla yaşamayı öğrenecek. Her havladığı zaman işte uyuyamıyoruz, bunları buradan alın şeklinde değil. Bir kültür oluşacak, bir bilinç oluşacak. İnsanlarımız sokaktaki bu canlılarla yaşamayı ne yazık ki öğrenecek.
Çok doğru. Yalnız benim merak ettiğim bir konu var. Bu sahiplendirme dediniz. Sahiplendirmeniz için belirli bir koşullar vardır diye düşünüyorum. Ne koşullar ararsınız hani sahiplenmek isteyen kişilerde?
Evet. Şimdi sahiplendirme şöyle. Birincisi zaten 18 yaşından büyük olacak. İkinci istediğimiz şey apartman ortamına, daha doğrusu hani daire ortamına büyük köpekleri zaten vermiyoruz. Kendi evi olması lazım. Bahçeli evi olması lazım. Ki burada görüyorsunuz her boydan köpek var. Küçüğü de var, büyüğü de var. Ayrım yapmıyoruz ama büyük köpekleri ne yazık ki eve sahiplendirmiyoruz. Bakacak kişiyle sözleşme yapıyoruz. Belediye adı altında sözleşmemiz var. Bırakmayacağına karşı taahhüt ediyor. Tabii ki bırakırsa bunun bir cezai muayyidesinin olduğunu da biliyor. O sözleşmeye istinaden sahiplendiriyoruz. Sahiplendirdikten sonra da gene belli rutin bakımları burada yapılabiliyor. Ama tabii ki aşılar hariç. O sahiplendiği zaman zaten aşıları ve genel parazit ilaçları artık özel veteriner hekim grubuna giriyor. Ama biz gerekli teknik konuları zaten kendisine veriyoruz veya buradan yardımcı oluyoruz.
Anladım. Son bir sorum daha olacak. Peki bu sahiplendirmeler ne sıklıkla oluyor? Hani işte devamlı oluyor mu yoksa belli dönemler sıkışıklık yaşıyor musunuz?
Şimdi şöyle, şu an biliyorsunuz geçmiş dönem pandemi dönemi vardı. Pandemi döneminde evet bayağı yoğun bir sahiplendirme oldu. Aylık ortalamaya bakarsak 15-20 civarında bir sahiplendirme oranı var ki bayağı yüksek bir rakam. Hatta şöyle espri de söyleyeyim, bir ara yavru köpek bulmakta bile biz zorlandık. Sokaklara çıkıp yavru köpek aramak zorunda kaldık. Yani sahiplendirmek için. O dönemde bir artış oldu. Tabii ki her dönem bununla ilgili olarak artış oluyor.
Şu ara biraz tabii ki okul dönemi, insanların biraz daha kafalarının başka yerde olduğu, çocuklarına vakit ayırdığı dönem. Önümüzdeki kış döneminde biraz daha farklı olacaktır ama dediğim gibi sahiplendirme oranımız yüksek. Amacımız da zaten o. Yani parayla satın almaktan ziyade sahiplenmek en güzeli.
Kesinlikle. Çok teşekkürler bu keyifli sohbet için, verdiğiniz değerli bilgiler için. Umarım yolumuz bir daha düşer. Sizler de umarım bir can sahiplenirsiniz.
İnşallah bekleriz.
Çok teşekkür ederiz.